Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Instagram'da şifrenizi girmeden çok ucuz ve güvenli bir şekilde nasıl takipçi satın alabilirsiniz onu göstereceğim. Bugün göstereceğim yöntem sayesinde Instagram'da, Twitter'da, TikTok'ta istediğiniz gibi takipçi, beğeni, izlenme satın alabileceksiniz. İsterseniz lafı uzatmadan takipçi satın alacağım sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, takipçi satın alma sitesine geldik. Sitenin linki yabanmedya.com, sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Bilgilerinizi girerek siteye kayıt oluyorsunuz. Ardından şöyle giriş yap diyorsunuz. Ve buraya kullanıcı ve şifrenizi yazarak ve buradaki beni hatırla butonuna tıklayarak, giriş yap butonuna tıklayarak siteye giriş yapıyorsunuz ve böyle bir ekrana geliyorsunuz. Şimdi burada kategoriler var ve o kategorilere özelde servisler var. Şöyle kategorileri göstereyim önce sizlere. Instagram garantili takipçi var, işte Türk takipçi var, Instagram beğeni var, ne bileyim işte TikTok takipçi, izlenme, beğeni, Twitter, birçok sosyal medya platformundan takipçi, beğeni, izlenme kategorileri mevcut. Bunları seçtikten sonra servisler çıkıyor. Karşımıza şöyle servisleri göstereyim. Servislerin yanında yazan tüm fiyatlar servislerin 1000 adet fiyatları. Mesela burada bir Instagram takipçi servisi var. 365 gün boyunca telafisi mevcutmuş servisin. Günlük 70.000 gönderim yapıyormuş mesela. 1000 adet ücreti 14 TL 19 kuruş. Servis seçtikten sonra bizden şöyle link ve miktar soruyor. Bağlantı yazan kısmı mesela Instagram profil linkimizi yapıştırabiliriz. Benim şu an 97 TL bakiyem var. Birazdan sizlere nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu da göstereceğim. Bağlantı yazan kısmı hemen Instagram profil linkimizi yapıştıralım. Miktar soruyor. Miktar yazan kısmına mesela ben 1000 tane sipariş vermek istediğim için buraya şöyle 1000 yazıyorum gördüğünüz gibi. 1000 tanesi için 14 TL 19 kuruş ödeyeceğim. Sipariş ver diyorum. Gördüğünüz gibi siparişim oluşturuldu. Şöyle siparişler sayfasından oluşturduğum siparişleri görebiliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şu an siparişimiz alındı. Onun dışında fiyat listesi sayfası var. Buradan servislerin listesine hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Hemen bakiye eklemeye göstereyim. Bakiye ekle sayfasına geliyorsunuz. Burada ödeme yöntemi olarak PayTR, işte kredi kartı, Papara, İninal, dilediğiniz gibi dilediğiniz kartlarla bakiye yükleyebiliyorsunuz. Bir tutar ve telefon numarası giriyorsunuz. Tutar işte kaç TL yüklemek istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. Sonra güvenli ödeme yap diyorsunuz ve ödemeyi yaptıktan sonra bakiyeniz otomatik bir şekilde hesabınıza ekleniyor. Destek kısmını göstereyim. Burada da destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Eğer siteyle ilgili bir sorunuz varsa veya siparişle ilgili bir sorunuz varsa hemen buradan destek talebi oluşturabilirsiniz. Hemen size dönüş yaparlar. Son olarak da referans kısmını göstereyim. Burada da siteye referans getirerek site içi bakiye kazanabiliyorsunuz. Referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Onların her bakiye yüklemesinden siz de bakiye kazanıyorsunuz. Benim referanslarımı görüyorsunuz zaten. Ben bunlardan şöyle gördüğünüz gibi bir sürü bakiye kazanmışım. Siz de bu şekilde bakiye kazanabilirsiniz. Tekrardan siparişler sayfasına gelelim. Siparişimiz şu an beklemede. Bir de sipariş tamamlanınca videomuza tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz tamamlanmış. Şöyle gördüğünüz gibi başlangıçta 68.731 takipçimiz varmış. Şöyle gördüğünüz gibi takipçi sayımızı görüyorsunuz. Sayfayı yenileyim isterseniz. Gördüğünüz gibi 70.800 tane olmuş. Fazla bile gelmiş takipçi. Şöyle gelenleri göstereyim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi profil fotoğraf olan gerçekçi görünen hesaplar bu kısımdan da göstereyim. Şöyle görüyorsunuz hesapları. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.